Merhaba arkadaşlar. Süper Lig'in otuz ikinci haftasında oynanacak olan Fenerbahçe Yakuteli Denizlispor maçının analiziyle sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz geçen hafta Fenerbahçe'de teknik direktör değişikliği oldu ve Erol Bulut'un yerine Emre Belözoğlu getirildi. Bana göre geç kalınmış olsa da doğru bir karardı. Çünkü Erol Bulut elindeki bu kaliteli ve geniş kadroyu kullanamadı ve Fenerbahçe özellikle de Kadıköy'de hiç alışık olmadığı mağlubiyetler yaşattı. Ayrıca kazandığı maçların da birçoğunda takıma kötü futbol oynattı. Kalan on maç için takımın başına getirilen Emre Belözoğlu adına bu çok büyük bir fırsat. Eğer bu kısa sürede başarılı olursa önümüzdeki yıllarda da bu görevde kalabilir. Ve Türk futbolu çok iyi bir teknik adam kazanmış olur. Benim şahsi fikrim Emre Hoca'nın çok başarılı olacağı yönünde. Çünkü onda bu potansiyelin fazlasıyla olduğunu düşünüyorum. Ve bu kalan kısa sürede takıma Erol Bulut'tan çok daha iyi bir futbol oynatacağı kanaatindeyim. Çünkü Emre Hoca'nın en büyük avantajı bu futbolcuların birçoğunu kendi transfer etti ve onlarla çok iyi bir diyaloğu var. Ve tüm futbolcular ona ve kariyerine saygılılar. Evet arkadaşlar, şimdi maç öncesi iki takımın son dönem istatistiklerine bakalım. Biliyorsunuz ligin ilk yarısında Denizli'de oynanan maçı Fenerbahçe iki sıfır kazanmıştı. Aralarında oynadıkları son on maçta ise Fenerbahçe dokuz kez kazanırken bir maçta berabere bitmiş. Burada Fenerbahçe'nin ezici bir üstünlüğü olduğunu görüyoruz. Ligde son haftalarda aldıkları sonuçlara baktığımızda Fenerbahçe son beş maçta iki galibiyet, iki beraberlik, bir de mağlubiyet alırken aynı dönemde Denizlispor ise iki galibiyet, bir beraberlik, iki de mağlubiyet almış. İç saha dış saha olarak değerlendirdiğimizde ise Fenerbahçe son beş iç saha maçında bir galibiyet, bir beraberlik, üç de mağlubiyetle iç sahada tarihin en kötü dönemlerinden birini yaşıyor. Denizlispor'da son beş deplasman maçının tamamını yenilgiyle tamamladı. Onlar da bu anlamda çok kötü bir seri içindeler. Ligde oynadıkları son maçlarda Fenerbahçe deplasmanda Beşiktaş ile bir bir berabere kalırken Denizlispor'da Başakşehir evinde sıfır sıfır berabere kaldı. Bu maçlara da kısaca değinelim. Derbi maçın ilk yarısı karşılıklı ataklarla dengede geçti. Bu yarıda Beşiktaş Abubakar ve Atiba ile Fenerbahçe'de Osayi ve Nazım ile bulduğu fırsatları değerlendiremedi ve devre sıfır sıfır berabere sonuçlandı. İkinci yarıya ise Beşiktaş hızlı başladı ve duran topta Ghezzal'in ortasında Vida kafa vuruşuyla golü attı ve Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. Bu golün ardından Beşiktaş atakları hız kesmedi ve Abubakar üst üste iki kez gol pozisyonuna girdi ama kaleci Altay'ı geçemedi. Ardından Erol Hoca'nın maça müdahalesi geldi ve Sosa, Thiam ve Tisserand'ı oyuna sürdü. Bu değişikliklerin ardından oyuna yeniden denge geldi ve Fenerbahçe'de yavaş yavaş Beşiktaş kalesinde pozisyonlar bulmaya başladı. Sosa serbest vuruştu, gole, gole çok yaklaştı. Ardından seksen dokuzuncu dakikada Ozan Tufan ceza sahası dışından mükemmel bir gol attı ve maça denge geldi. Bu golün hemen sonrasında duraklama anlarında Gustavo ve Ozan'la girdiği pozisyonlarda gole çok yaklaşan Fenerbahçe bunları değerlendiremedi. Ve son saniyelerde ise Abubakar bir kez daha kaleci Altay'ı geçemeyince bu keyifli maç bir bir sona ermiş oldu.
Sergen Hoca özellikle maçın yetmişinci dakikasından itibaren oyunun kontrolünü eline alan Fenerbahçe karşısında oyuncu değişikliği yapmakta gecikince ön, önde götürdüğü maçı son anlarda az kalsın ve kaybediyordu. Onun da bu maçtan kendi adına dersler çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Denizlispor'un Başakşehir'le evinde sıfır sıfır berabere kaldığı maça baktığımızda doksan dakika boyunca iki takımın da birçok fırsattan yararlanamadığı bir maç şeklinde geçtiğini görüyoruz. Ama yine de özellikle maçın yetmişinci dakikasından sonra Başakşehir'in girdiği pozisyonları düşününce bu beraberlik Denizlispor için iyi sonuç diyebiliriz. Evet, şimdi maç öncesi iki takımın eksiklerine bakalım. Fenerbahçe'de cezalı futbolcu bulunmuyor. Perotti ve Mesut Özil sakatlıklar nedeniyle bu maçta forma giyemeyecekler. Gökhan, Nazım, İrfan Can ve Pelkas'ın durumları ise maç saatinde belli olacak. Tisserand, Caner, Sosa ve Pelkas ise kart sınırındalar. Bu oyuncular kart görmeleri durumunda bir sonraki Yeni Malatyaspor maçında oynayamayacaklar. Denizlispor'da ise Özer Özdemir kart cezası, Özgür Çek, Ahmet Yasin ve Fabiano Leinsman da sakatlıkları nedeniyle bu maçta forma giyemeyecekler. Recep Niyaz ve Ayman Ben Muhammed'in durumları ise maç saatinde belli olacak. Rodallega, Murevski ve Recep Niyaz kart sınırındalar. Bu oyuncular kart görmeleri durumunda bir sonraki Kasımpaşa maçında oynayamayacaklar. Evet arkadaşlar, şimdi maçta neler olabilir ona bakalım. Ben Emre Hoca yönetiminde ilk maçına çıkacak olan Fenerbahçe'de futbolcuların ekstra bir motivasyonla maça çok hızlı başlayacaklarını düşünüyorum ve erken bir gol bulmak isteyecekler. Tabi bu arada takım savunmasına da dikkat etmeleri gerekiyor. Zira kontra ataklarda Sagal ve Rodallega gibi etkili oyuncularla gol arayacak ve şiddetle puana ihtiyacı olan Denizlispor bu maçta sürpriz yapabilir. Bu yüzden karşılıklı gollerin atıldığı zevkli bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu yönetiminde hücumu çok daha fazla düşünen, sürekli gol arayan ve büyük takıma yakışan bir oyun formatına geçileceği kanaatindeyim. O yüzden şu ana kadar çok formsuz gözüken format, forvet oyuncularının da performanslarının artacağını düşünüyorum. Zaten tüm futbolcular kendi performanslarını sahaya yansıtırsa Fenerbahçe bu maçı çok rahat kazanır. Evet arkadaşlar, benim maçla ilgili notlarım bu şekilde. Centilmence bir maç olması dileğiyle ben her iki takıma da başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek umuduyla hoşça kalın.